Pandemi döneminde öne çıkan en önemli sektör gıda ve tarım sektörü. Dünyada küresel iklim değişikliğiyle beraber gelen kuraklıkla birlikte gıda enflasyonu hızla artıyor. Yani üretim düşüyor. Ülkemizde de buna paralel olarak gıda enflasyonu artıyor. En son TÜİK verilerine göre bu rakam %20,6. Bu en önemli bize göre gıda enflasyonunun artmasındaki neden girdi maliyetlerinin yüksekliği. Ülkemizde mazot, pestisit, tohum ve en önemlisi gübre ithalata dayalı. Dolar arttıkça, faizler yükseldikçe bu girdilerin maliyeti artıyor. Çiftçimiz sattığı üründen yeterince gelir elde edemiyor. Aslında bizim nüfusumuz artıyor ama üretimimiz nüfusumuza paralel artmıyor. Çünkü biz ithalata dayalı bir tarım politikası uyguluyoruz ülkemizde. Buradan yetkilileri uyarıyorum. Kamuoyunun da bilgisine şunu sunmak istiyorum. Eğer biz tarımımızı programlamazsak, kuraklıkların da önümüzdeki dönemlerde artacağını da düşünürsek mutlaka hem girdi maliyetlerini düşürecek önlemler almamız lazım, hem de kuraklığın etkilerini azaltacak sulamayla ilgili yatırımları bir an önce hayata geçirmemiz lazım diyorum.